Ekim 2015'te Koza İpek grubuna kayyum atandı ve geriye doğru 6 yıllık bir dava süreci var. Hemen her konusuna burada giremeyiz. Sabaha kadar sürer yayın. Fakat bazı spesifik konular var ki girmesek, değinmesek olmaz. Bu süreçte şuna tanık olduk. Ve siz her defasında cevap verdiğiniz için ben biliyorum. Çünkü bu kadar grup şirketi detaylarına vakıf değilim. Enteresan bir gasp süreci, el koyma süreci kendi içinde de yaşanmaya başlandı. Mesela Gübretaş olayı.
Evet.
Mesela sizin bulduğunuz fakat işletmeye açmadığınız veya henüz işletmeye başlamadığınız rezervlerin söz konusu edilmesi ve bunun Ankara'ya veya kayyımlara mal edilmesi.
Şimdi Tarık'cığım, Gübretaş meselesi baştan sona tabii bir gasp hadisesidir. Ben bunun için de önce şu bilgiyi vereyim. Üzerinde çalışma yapılmamış maden ruhsatlarının değeri sıfırdır. Yani bunun üzerine insanlar çalışma yapacaklar, sondaj yapacaklar, işte bu sondajı değerlendirecekler. Bunlar yıllar alır. Ve sonunda ortaya bir değer çıkar bir şey bulmuşsanız. Bu Gübretaş meselesi, o bölgede bizim ruhsatlarımız var ve birçok ruhsatımız var yani Türkiye'de. Bu da parasını verip satın aldığımız bir ruhsat. Yani bunun tapusu Koza Altın'a ait. Koza Altın'a geçti. Bu bir satış anlaşması. Buna ek olarak aynı anlaşma içerisinde Koza Altın'da Gübretaş dedi ki eğer altın keşfedersem bunun satışından da işte tam oranını hatırlamıyorum, şu kadar da sana pay vereceğim. Bu da bir kira anlaşması. Yani bir satış anlaşması var, bir de kira anlaşması üzerine yapılmış bulursam diye. Bu genel olarak yapılan bir anlaşma. Şimdi biz yıllarca çalıştık orada Tarık ve Gübretaş orada aradı, bir şey bulamadı. Tıpkı Uşak'taki Tüprak'ın olduğu gibi. Tüprak'tan önce de biliyorsun yıllarca arandı orası. Maden teknik arama da aradı yıllarca. Bir şey bulamadı ama Tüprak girdi buldu. Teknoloji var. Konuyu biliyor. Buldular. Şimdi Gübretaş'ı da biz aradık, keşfettik. Rezervimizi tespit ettik. Hatta tesis kurulacak şeylerin tesis kurduk, planlarını yaptırdık. Hepsini yaptırdık. Bu kayyum atandıktan sonra bunlar bize dava açmışlar. Tabii işte kayyumlar bütün şeyleri çıkarttılar, avukatları. Konuyu bilen kimse yok grubun içerisinde. Ve burası tabii Türkiye'de Koza ile ilgili bir dava, hani herhangi bir hakimin inisiyatifinde olmasına imkan var mı? İstedikleri bir de karar çıkarttılar. Altın keşfettik diyorlar. Şimdi biz o altı keşfettik dedikleri altın bizim 2015 yılı ilan etmiş olduğumuz rezervler de görünüyor zaten. Buna halka açık rezervler, açık kaynaklarda var. Tam 13,5 milyon ons kaynak var o zaman. 11,5'a düşmüş zaten Gübretaş gittikten sonra. Bu öyle keşif mi olur? Şimdi ondan sonra tutuyorlar, Koza Altın'ın bir know-how'u var. Çünkü Gübretaş desen ki bunu çıkar, çıkartmasına imkan yok. Bildiği bir konu değil. Kayyumlar o bütün bilgileri de tutmuşlar. Tesisin kurulumlarıyla alakalı, aranmayla alakalı. Parayla alınmaz Tarık. Bak ben o vergiler, o bilgiler bende olsun. Bir madeni pazarlık edeyim, madenin yarısını alırım o belgelerle. Çünkü bütün know-how bende. Bedava vermişler. 3 milyon bir şey vermişler. Onu da vermişler. O da yetmemiş. Çünkü adam da lazım. Koza'da çıkarttıkları personel var ya, evet, şucu bucu diye. Onları da orada işe almışlar.
Yani bu tam manasıyla bir transfer buradan Gübretaş'a. Tabii bu arada ne zaman ne olacağını tabii bilen de bir ekip var. Yani mahkemenin ne karar vereceğini, daha bunun ne zaman sonuçlanacağını, keşfettik deyip odaya çıkacağını söyleyecek bir ekip var. Onlar tabii bunu önceden bilinirse bunlara para kazanılır. Tabii SPK burada ne yapıyor? SPK bir kere kayyum atandı. 3 yıl boyunca mali tablo açıklamamak için izin verdi. Tarihte böyle bir şey yok ya. Ben 6 ayda bunu açıklıyordum biliyorsun. Üstelik sıradan birisini de koymuyordum. Uluslararası bağımsız denetimi denetlettiriyordum. Onu açıklıyordum. Yani sen akredite etmiş oldun, yetki vermiş oldun kurum. Onun raporunu açıklıyor. Şimdi öyle bir rapor açıklamaya başladılar. Ama şimdi yıllardan beri şey dağıtılmıyor. Temettü dağıtılmıyor. Yani şimdi içerisinde de tabii ben biliyorum yönetim giderlerindeki artışı, işte 1000 kişi varmış, 4000 kişiye çıkmış mesela. Anlatabiliyor muyum? Bizim zamanımızda 500 dolar olan işte yaklaşık hatırlıyorum şu anda. Ons başı maliyet dediğimiz zaman onlar çıkmış mesela iki katına. Mesela bu tip anormal artışlar var. Şimdi belli ki başında kimse yok ve gözden çıkarılmış. Artık havlu parmağı savulan bir yer. Müdahale etme imkanı var mı? Yok. Yani doğrusu zaten bu kadar yaşamış olduğum şey içerisinde de hani benim için bir önceliğim de yok bu konuyla alakalı. Hani takip de etmiyorum ne olup ne bittiğini borsa alakalı. Onunla ilgili söyleyeceğim bu kadar.
Ya çok enteresan bir süreç yürüyor ki ben medya grubunda beraber çalıştık ve Koza Altın'ın bizim medya grubumuza böyle tam sayfa ilanlar verdiğini hatırlamıyorum. Koza Altın hükümete yakın gazetelere fırsat buldukça tam sayfa ilanlar veriyor ve bir anlamda orayı da fonluyor. Böyle bir düzen, böyle bir düzenek kurmuşlar. En azından medyaya bakan yönüyle böyle söyleyebilirim.
Şimdi vermemesinin sebebi var. Çünkü Koza Altın'ın pazarlama departmanı yok. Yani neyin pazarlaması?
Neden versin ki yani?
Hayır, ne yapacak? Kime yapıyor?
Tüketiciyle buluşan bir ürünü yok yani o anlamda.
Evet, öyle bir şey yok.
Evet.
Evet, öyle bir şey yok.
Peki Türkiye'de bir süreç devam ediyor ve operasyon sürüyor bir yönüyle size ve grubunuza dönük olarak. Dolayısıyla söyleyebildiğiniz şeyler var. Söylemediğiniz veya zamanı gelince ifade edeceğiniz konular var. Buna eminim. O arada size hiç anlaşma teklifi geldi mi? Ya da işte oteli, üniversiteyi bize ver, dosyayı kapatalım nevinden bir takım öneriler, pazarlıklar oldu mu?
Evet Tarık'cığım, ya, evet, Tarık'cığım biz zaten ben daha önce de bundan bahsettim. Hani ben bugün delilleri ortaya koysam desem ki bak bu adam şunu yaptı ve karşında şu rüşveti aldı, şu adam hatta cinayet işledi ortaya koysam bu dosyanın bugün şu anda Türkiye'de bir ehemmiyeti yok. Buna bakmazlar. Bu dosyayı kapatırlar. Çünkü şu anda yargının tabii büyük bir çoğunluğu tenzih ediyorum. Herkes görevini yapan, vicdanı, ahlakı yerinde olan, kanunu yerine getiren, her şeye rağmen direnmeye çalışan insanlar vardır. Var, şüphesiz var. Fakat bunun arasında bir de hani Tertemiz suyun içerisinde damlatılmış pis su gibi, anlatabiliyor muyum? Hani bütün bu pisliği yargı camiasını itham altında bırakacak şekilde yapan insanlar da var. Bu insanların ben tabii ne yaptıklarını da biliyorum. Tabii bunun insanın bir kısmı ileride itirafçı olacaklardır. Bundan eminim. Çünkü başka bir izah edemeyecekler yaptıklarını. Yani bunu neden yaptın? İşte benim görevim. Tamam da kardeşim, görevin de bunu bir izah et bakalım. Ben neye inandım? Nasıl böyle bir şey ortaya? Bak adam böyle itiraz etmiş. Bu neden böyle cevap verdi? Bunların hepsini mutlaka anlatacaklar. Buna %100 eminim. Çünkü başka türlü içinden çıkılamayacak ve bu iplik söküğü gibi bir yerden çekildiği zaman ta sonuna kadar gelecek şeyler bunlar. Çünkü bir menfaat ortaklığı şöyle biter Tarık'cığım. Hani rüzgarın dönmesiyle 180 derece dönüp bir çekirge gibi 1000 metre atlayabilen omurgaya sahip insanlar yarın rüzgarın dönmesiyle yine 180 derece dönerler, 1000 metre atlarlar. Bugün en başta koşan iktidarın savunucularını görürsün ki onun en büyük düşmanı olmuşlar. En büyük zararı onlar verir. Çünkü onların ispatlamak mecburiyeti var. Bak ben buradayım, işte bayrak sallıyorum. Sizin düşmanlarınıza karşı mücadele veriyorum. O yüzden beni koruyun. Anlamı budur. Gene ben öyle bitireyim. Yani ben 2 yıl sonra Melih Gökçek'in tutup benim işimle alakalı ve kızımla alakalı ki hani bu artık alçaklığın bir seviyesi var kardeşim. Ben sana bugüne kadar ailenle alakalı çoktan tek bir şey kimsenin için söylememiştim. Sana söylememiştim ki sen benim mallarımı gasp etmişsin. Yani ailemi tutmuşsun, bak Çetin Acar gibi bir adam beslemişsin belediyede. Onu mahkemeye göndermişsin. Herif annemi hapse atması için orada şahitlik yapıyor. Bu dereceye getirmişsin ki ben sana bir ara alçaklık seviyesine inmemişim, cevap vermemişim. Buna rağmen sen tuttun kızım dediğin insan kardeşim senin, benim kızım, senin eşim, yani senin kızın yaşında insanlar. Sen onu Twitter'a koy da Akın İpek'in karısı çocuklarına saldırdı ya. Bundan daha büyük bir alçaklık olabilir mi Tarık'cığım? Ve benim çocuklarım da yani nasıl yaşadıkları keşke bilseniz. Ben yani hani bırakın böyle hani birisi saldıracak şey yapacak hani iyi, herkes, bizim ailede herkes spor yapar, herkes bir müzik aleti çalar. Ben onun hepsini yani çok o konuda teşvik etmişimdir. Ama yani edep terbiye meselesinde en ufak bir kimseye karşı bir şey yapmaz. Şimdi Melih Gökçek gibi bir adam kardeşim, Melih Gökçek AK Parti birisi değil. Yani bu adam herhangi bir siyasi partili de değil. Yani bu adam rüzgara göre menfaati neredeyse uçarak oraya zıplayan birisi. Ama nereden bileceksin adamın gözün içinde böyle bir şey olduğunu, böyle bir kafasında hayalin kurduğunu falan. Bunu bilmeye imkan var mı? Ben tabii geçmişe diyorlar ki ya siz beraber yürüdünüz falan. Ben beraber yürüyor muyduk bilmiyorum. Yani yürüyor denilemez ama benim geçmişte durduğum yer neresiyse Tarık'cığım. Yani inandığım şeyler nelerse gerçekler. Ben bugün aynı şeyleri inanıyorum. Bugün aynı şeyleri söylüyorum. Hani tabii ki daha birçok tecrübemiz oldu. Hayatımızda eklediğimiz, bizi geliştiren birçok gelişme yaşandı. Ama özünde yani doğru bildiğimi söylemekten, doğru bildiğim şeyi yaşamaktan hiçbir zaman vazgeçmedim. Ben şöyle şunu da söylemek istiyorum Tarık. Yani özellikle hani bu dönemde İçimden geçeni gene söyleyeyim. Çok ağır bir şey geçirdik Tarık 6 yıldan beri. Bak kitap yazılsa ve yazık okusan kitabı inanamazsın böyle bir şeye. Yani bir eziyetin hani mesela insanlara işte FETÖ dediler, bir ilişki ceza verdiler. Mesela 6 yıl verdi, 10 yıl verdiler. Ya kardeşim benim bütün aileme, sülaleme varınca kadar kazıdılar dibimizden. Ya bunun sebebi ve herhangi bir örgüt falan şucu bucu falan ilgisi yok. Bu parayla ilgili bir konu. Yani bizi gömmelerinin sebebi şu anda tamamen para. Yoksa Tekin bu insanlar ne yapmış olabilir? Yani annem ne yapmış olabilir? Veya benim teyzemin çocukları, dayım ne yapmış olabilir? Benim müessesem çalışan insanlar bunları ne yapmış olabilir? Hiçbir şey yapmış olamazlar. Hayatlarını yaşayan, aklı başında eğitimli insanlar. Bu noktada, işin bu noktaya gelmesinin altında yatan sebep tamamen paradır, menfaattir Tarık'cığım. Ve hani hırsızlık bir seviye, suç konusunda. Hırsızlık için insan öldürmek cinayet, o başka bir seviye.
Son sözlerinizi soracağım ama şunu ilave etmeme izin verin. Yani bunu söylemek de abes, evrensel bir kriter ama gene de söylemek gerekiyor. Çünkü Türkiye'de çok şey çarpıtılmış durumda. Herhangi bir partinin politikalarını desteklemek sizi o partiden yapmadığı gibi, herhangi bir partinin, grubun, cemaatin, cemiyetin politikalarını desteklemek veya eleştirmek sizi oradan veya ona düşman yapmaz. Bu böyledir. Ona yandaş veya ona karşıt yapmaz. Siz bunun altını çok güzel çizdiniz. 6 yıl oldu. Kitap olur, saatlerce belgesel olur. Ama biz bu yayın süresince bunu toparlamak zorundaydık. En azından 2014 Aralık ayında sizinle ilk televizyon söyleşisini gerçekleştirmiştik.
Evet, evet.
Bu ikincisi oldu. Umarım üçüncüsünde daha güzel haberlerle seyircimizin karşısına çıkarız.
Umarım, umarım Tarık'cığım.
Kapatırken neler söylersiniz?
Tarık'cığım, o zaman geçmiş 2007 yıl önce söylemiş olduğum şeyle kapatayım yine. Yani bir ülke için en önemli müessese hukuk müessesesidir Tarık'cığım. Hukuk kaldırdığınız zaman bütün müesseseler çalışıyor olsa da o ülke ayakta kalamaz. Bugün Türkiye'de hukukun üzerindeki baskının mutlaka kalkması lazım. Bu yangının sönmesi lazım. Bu yangını insanlar yangın yanmıyor, burası güllük gülistanlık diye zorla veya iterek kakarak insanları susturamazsınız. Çünkü insanın canı yanıyor. Daha büyük bir yangın ortaya çıkartayım, unutturayım deseniz daha çok insanın canı yanacak. Doğrusu bunu bir günde çözebilirler bu meseleyi. Hukuksuz olan bir işlem var Türkiye'de. Tamamen keyfi alınmış bir KHK felaketi var. KHK'lar neticeyle beraber yarın sabah kalkıp da derlerse ki bunu ortadan kaldırıyorum bitti. Türkiye nefes almaya başlayacak. Böyle bitireyim Tarık'cığım.
Çok teşekkürler Akın Bey, katıldığınız, görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için Tarık'cığım.